Masasında artık büyük finale gidiyoruz. Altınları dağıtma zamanı biraz sonra. Bu arada bu hafta bir kişi bir verdi. O biri kim verdi? Birazdan söyleyeceğim size. Hiçbir masa birlik değil, tekrar söyleyeyim. Şimdi puan zamanı, buyurun. Herkes yazdıysa buyurun kapatabilirsiniz. Hemen alayım. Hemen gelsin puanlar bana. Bir şey söyleyeceğim, çok pintisiniz. Bu hafta çok pintisiniz. Vallahi daha iyi bekliyordum yani. Düşük puanlar verdiniz. Bu arada Ahmet ve Gönül. Size bir sürprizim var benim.
Öyle mi?
Evet Ahmet, sana bir sürprizimiz var Gönül'le. Gönül hamile.
Tamam. Abi korkma, korkulacak bir şey yok bunda ya. 2, 3, 4, 5 bir şey olmaz lan. Ne korkacağım?
300. <laughs> Bir de üstelik şaka şaka.
Ne güzel.
Ama size gerçekten bir sürprizim var. Ama onu biraz sonraya saklıyorum. Şimdi artık şu altınları vereyim de bir rahat edeyim ya. Vallahi Cuma'ya bir ağırlık geliyor. Hadi bakalım, finaldeyiz.
Mutfak bahane.
Haftanın finalindeyiz ve tam altınlar sahibini bulacak. Çeyrekleri dağıttım biliyorsunuz. Sıra tam altınlara geldi. Ama önce Gönül'le Ahmet'e bir sürpriz yapacağımı söylemiştim ya. Müsaade ederseniz onları alkışlarla davet ediyorum.
Çok güzel olmuş.
Mah cemalin güneş midir, ay mıdır? Yüzüne baktıkça bakasım gelir. Kipriğin ok, hilal kaşın yay mıdır? Alıp şu bağrıma basasım gelir. Seni gören aşık döner şaşkına. Taş olsa dayanmaz o bakışına. Aslı mısın nesin Allah aşkına? Kerem gibi kendim yakasım gelir. Ne olur yüzün dönme garip Ahmet'e, yaşarken canımdan bıkasım gelir.
Aman Allah'ım, muhteşem. Muhteşemsin Ahmet. Artık bir
Çok seviyorum seni bir tanem.
Ben de seni çok seviyorum.
Allah'ım ayırmasın sizi. Vallahi bir şey söyleyeceğim. Kim demiş düğün olmamış diye? Kim demiş bu kız gelinlik giymemiş diye? Ay bayılıyorum böyle zamanlarda ya. Ahmet mutlu musun?
Çok.
Çok teşekkür ederim gerçekten.
Çok.
Evet, evet.
Gönül mutlu musun?
Çok teşekkür ederim size. Çok mutluyuz.
Biz düğün yapamadık derken 80 milyonun da bu fırsatı verdiniz bize.
Aynen öyle.
Teşekkür ederiz.
Şanınız olsun.
Teşekkür ederiz.
Şanınız yürüsün. Vallahi çok güzel oldu.
Zahide Yetiş ve ekibine gerçekten çok teşekkür ederiz.
Sonsuz teşekkürler ederiz.
Ömürlük olsun aşkınız,
İnşallah amin.
Amin, amin, amin inşallah.
sevdanız. İnşallah. Peki sizi yerinize alıyorum.
Tamam.
Ve kim verdi bu bir puanı? Hayatın gerçeklerine geri dönelim mi?
Gel.
Hadi bakalım. Şimdi pazartesi günü Gamze Adem Alıcı yarıştı. Size herkes 2 verdi. Masa toplamı 17 idi. Biri 3 verdi, o da Selami'ydi.
Ben daha vermeden tahmin ettim onun 3 vereceğini.
Öyle mi?
Evet.
Nasıl tahmin ettin?
Ya nasıl tahmin ettim? Hani yemesinden, yemeği değerlendirmesinden anladım.
Yani çok iyi vermiş bence. Diğer arkadaşlar da keşke 3 verseydi. Yani çok teşekkür ederiz.
Ya.
Peki şimdi 3 verene Selami'ye teşekkür ettiniz. 2 verenlere ne diyorsunuz?
Yani hiçbir masa gerçekten ikilik değildi. Yani ilk günün gazabı diyelim.
Gamze Hanımcığım, burada adalet adalet, adalet diyorsunuz da yani sen herkese 2, 3, hiç 4, 5 veren puan yoktu yani. Geldin burada 2'nin hesabını bize soraysın. Bence ilk önce kusuru sen kendinde ara.
Teşekkür ederim. Yani böyleyse diğerlerini de göreceğiz bakalım.
Rümeysa Selami Kavut çifti ikinci gün yarıştı. Ve bu hafta yani bugün de bir çıkmadı. Sadece sizin masanızda bir çıktı arkadaşlar. Rümeysa, Selami, güzeldi masanız.
Üçleriniz var, ikileriniz var. Önce ikilerinizi okuyayım. Adem 2 verdi, Banu 2 verdi, Gönül 2 verdi. 3 verenler Ferdi, Çiğdem, Sercan, Ahmet 3 verdi. Gamze 1 verdi.
Neden? Neden bir verdin? O kadar insan beğenmiş. Neden sen? Yani bir tek sen.
Rümeysa, gerçekten çok pişmanım.
Neden?
Yani keşke bekleyip en son bir Yani pişmanım gerçekten bu konuda.
Niçin verdin? Mesela tamam pişman olursun da neden yani? Tabağımızda neyi kötü buldun da verdin?
Yani her şeye. Yani ama gerçekten pişmanım. O an ki
Her şey diyorsun, pişmanım diyorsun.
yani pişmanım.
Yani çelişkide koyuyorsun.
Eti mi pişmiş?
Tabağım güzel mi?
Keşke eti, evet et biraz pişmemiş.
Ne vardı ya?
O büyük etken oldu ama sonradan diğer arkadaşlar yarışınca gerçekten çok pişman oldum. Özür dilerim. Hakkını helal et. İster et ister etme ama ben bu 81 milyon önünde söyleyeyim.
Ben belki de senin bir puanından kaybedeceğim.
Tamam, ben zaten burada pişman olduğumu söylüyorum.
Hiç kimsenin yani bir hak edecek gibi bir lüksü yoktu yani.
Haklısınız.
Bir de burada herkes o kadar emek verdi. Yani o kadar emeğin üstüne hiçbir sıfırda, hiçbir sinide bir verilecek bir şey yoktu yani. Bu gerçekten has bir şey değildi yani.
Evet. Yani yapabilecek bir şey yok. Ben bir puandan kaybedersem hakkımı da helal etmiyorum canım benim.
Teşekkür ederim. Diyecek gerçekten bir sözüm yok yani buna.
Evet, burada 1 puanla çok şey değişebiliyor yani.
Evet, kaybedebilirim.
Toplam masa puanınız 19. Gamze'nin, Adem'in masa puanı 17. Yani 1 puan daha verseydi 20 olacaktınız.
Yani Rümeysa yani 19 puandasın, daha niye üsteliyorsun? Yani iyi puan aldın.
Ama bir var.
Canım benim. Yani bir var.
Ama tamam da yani ne yapalım yani üsteleme, yani bu kadar üstelemene hiç gerek yok.
Birlik değil. O sofra birlik değil.
Ya varsa var şimdi.
Yani puanı çok fazla.
Şöyle bir şey var. 19 almışsın. Biz 17'deyiz. Daha ne istiyorsan ona bak sen. Hani biz de çok güzel şeyler çıkarttık. Ama sizden düşük puandayız.
Ama biz adaletsiz davranmadık.
Asla davranmadık.
Biz de davranmadık. Onun için bu benim de zoruma gidiyor yani.
Peki sadece bugünün puanlarını bilmiyorsunuz. Onu da açıklayacağım şimdi ama keşke bir olmasaydı Gamze. Ben bütün hafta söyledim.
Evet, ben gerçekten ama çok pişman oldum.
Ama ben pişman olduğunu düşünüyorum. Fakat gerçekten bir puan burada çok önemli. Belki Rümeysa buraya gelecek, yanında başka bir çift olacak ve o bir puan ne kadar önemli burada daha çok hissedecek bunu belki.
Evet, kimse masada yani adaletli olmadı. Oraya oturduk mu adalet de adalet yok. Akşam eve gittik mi rahat uyuyacak da yok bilmem ne. Bu anlar 2-3.
Canım benim. Canım benim.
Adalet burada yok yani, kimse şey yapmasın.
Sen de aynısını yaptın.
Sen de aynısını yaptın.
Sen bir farklısını yaptın mı bize karşı?
Sen farklı bir şey mi yaptın?
3-4 vermedin sonuçta.
Mesela benim masam gerçekten çok güzeldi.
<laughs>
Yemeklerim de çok güzel. Allah aşkına 2'den yüksek puan verdiysen bu söylediklerini ben özür dileyeceğim senden.
Aşkım. Yo, tamam 2 verdim. Sen bana kaç verdin? Eşin de bana 2 verdi. Sen de 2 verdin ve üstelik benim köftem bak.
Ama bak
Hamsi kuşumu beğendiğini söyledin.
Beğenmedim ben hamsi kuşunu. Ben sadece senin kurabiyeni beğendim.
Kurabiyemi beğendin ve pidemi bak pidemi beğendin.
Evet, onu beğendim. Herkese
Ondan sonra beğendim.
Pideyi beğenmedim. Pidenin içi pişmemiş dedim.
Aa, tamam kıymasına pişmemiş ama tadı çok güzel dedin.
Evet.
İstersen görüntü gelebilir.
Hayır tamam tadı güzel dedim ama beğendim demedim.
Güzel, iyi. Ahmet abi aynısı.
Ben senin kurabiyene 2 puan verdim. Eğer daha da güzel olsaydı verirdim. Sanki sen burada hepimize 4, 5, 3 vermiş gibi konuşuyorsun.
Ya tam yani sadece benim kurabiyem mi orada iki? Ben orada emek aç, 3 tane hamur açtım.
Herkes emek harcadı burada.
Ya biz de yemek harcadık burada.
Tamam herkes emek ama herkes 2 puan aldı yani.
Ya Allah aşkına sen sanki 4 vermişsin, 3 vermişsin de biz sana 2 vermişiz gibi konuşuyorsun burada.
Yani demek ki onu hak ettiler, ben de onu verdim. Ya kimse kusura bakmasın.
Ki bizim sana verdiğimiz puanı daha bilmiyorsun ki sen bizim iki verdiğimizle biliyorsun.
Yani 17 aldım abi, kalkıp bana 4 veya 5 veremezsin.
Tamam biri 3 verdi. Belki de ben verdim sana 3'ü.
Yani o siz bilmiyorum yani.
Evet, siz herkes 2 verdi, bir kişi 3 verdi. Biraz sonra açıklayacağım kim 3 verdi.
Tamam işte.
Rümeysa Selami 19 puandasınız ve Banu Ferdi Can Öztürk çiftine geçiyorum. Şimdi sizin de durum aynı. Herkes 2, bir kişi 3 vermiş.
Evet.
Gamze Adem Rümeysa Selami Çiğdem Sercan Gönül 2 vermişler. Ahmet 3 vermiş size.
Anasının ak sütü kadar helal olsun. Çünkü çok güzel olmuştu. 3 verdi.
Afiyet olsun abi.
Tahmin ediyor muydunuz Ahmet Bey'in 3 vereceğini?
Afiyet.
Ya çok bir yani erkeklerden bekliyordum zaten üçün geleceğini de. Bayanlardan beklemedim daha doğrusu. Ama gerçekten hani diyorsun ya emek vardı, emek vardı, emek vardı. Emek bende de vardı, sende de vardı.
Aşkım hepimizde vardı emek.
Ben çok çok kötü bir masa getirmedim önünüze.
Hiçbirimiz çıkarmadık. Hiçbirimiz çıkarmadık buradan.
Gerçekten kötü bir masa getirmedim. Tek şeyim, sıkıntım etim biraz belki size göre sertti. O da yağsız kıyma kullandım. Dile getirmedim. Benim kusurumdu. Geri kalanı yani hak etmedik ya.
Peki ve aynı şey Çiğdem sizin için de geçerli. Çiğdem Sercan Serdar çifti size de bir kişi sadece 3 vermiş. Gamze Rümeysa Selami Banu Ferdi Gönül Ahmet 2 vermiş. Adem 3 vermiş.
Ya ben biliyordum zaten yani.
Nereden biliyorsun abi? Ben de onu soruyorum yani. Sen Adem'e sordun mu?
Yani abi yani ben herkes 2, tamam 3
Ama Adem'e
Tamam da
bir şey.
verdiğini nereden biliyorum?
nereden biliyorsun?
Ben onu sordum. Ben onu sormak istiyorum.
Adem'in verdiğini nereden biliyorsun diyor.
Hani bayanlar tarafında olsa göreceğim diyeceğim.
Abi tahmin ettik yani, bu kadar basit
Yani
Yani ben
yani.
biliyorum diyorsun da o yüzden diyorum yani.
Bu kadar zor bir şey değil yani.
Tahminle biliyorum anlamı arasında çok fark var abi.
Abi ben sana bir şey diyeyim mi?
bence hiç ikilik masa değildi o.
Ben insanların mimiklerini çok güzel okurum. Karşımdaki insanları çok iyi okurum. Ben sana diyeyim yani.
Ama Adem senin yanında oturuyor abi. Nasıl okuyacaksın?
Ben şimdi Trabzon'da yemek yedim.
Eşin okusa neyse.
Oranın pidesini de iyi biliyorum. Gümüşhane'de de yedim. Karadeniz'in daha uzağında.
Bence pideleri çok güzeldi.
Pidesi çok güzel. Hepsini de yedim. O yüzden 3 verdim.
Afiyet olsun kardeşim.
Elinize sağlık abi.
Sağ olasın abi.
Teşekkür ederim.
Güzeldi.
Neyse en azından evet. Ve masa puanları 17. 17 nedir ya? 17 yani. Ve gerçekten de güzel masalar hazırladılar yani. Ve bugün Gönül Ahmet Ünsal çifti yarıştılar. Banu Ferdi Çiğdem Sercan Gamze Adem ve Selami 2 verdi. Rümeysa 3 verdi size.
Yani teşekkür ederiz gerçekten.
Teşekkür ederiz abi. İşte Kalbiyle gerçekten not veren Rümeysa. Niye? Eğer ki bizi rakip görüp de diğerlerinin yüksek vereceğini düşünüp kendi zaten en üstte bizim de geçeceğimizi düşünseydi zaten Rümeysa 1 veya 2 verirdi.
Aynen öyle.
Helal olsun sana kardeşim. Yani sen kazanırsan diyorum ya son kuruşuna kadar gerçekten
Çünkü lezzetliydi.
Helal olsun. Hak etti.
helal olsun. Güle güle iyi. Güle güle iyi.
Sağ olun.
Zahide Yetiş'le Mutfak Bahane'de bu hafta 2 dördüncüm var, beşincim yok. Hemen dördüncülerimi sizinle paylaşayım. Bir kere herkese yürekten teşekkür ediyorum. Çok güzel yarıştılar her iki çiftimde. Banu Ferdi Can Öztürk ve Gamze Adem Alıcı, ben onlara 8'er puan vermişim. Çok teşekkür ediyorum. İyi ki geldiniz. Evet ve üçüncümüz, haftanın üçüncü çifti. Çiğdem Sercan Serdar çifti. Ben onlara 9 puan verdim.
Yani
Gerçekten çok güzeldi. Çok güzel yarıştınız.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum. 1 ve 2. Yanıma alabilir miyim sizi? Sıra geldi ikinciye ve birinciye. Zaten birinciyi açıkladığımda ikinciye gerek kalmayacak herhalde ama ben puanımı zaten söyleyeceğim. Haftanın birincisi, tam altınların sahibi. Rümeysa, iyi misin?
Hiç iyi değil.
Ne oldu?
Çok titriyorum.
Titriyor musun? Tut bakalım, belki ısıtır biraz.
<laughs> Yok, yine titriyorum.
Yine mi titriyorsun?
Evet.
Ne çabuk veriyorsun kız bana hemen. Ha? Yalnız Selami'nin gözü hala altınlarda ama.
Nasip abla.
Nasip.
Gelinin gerdanı boş kaldı ama Zahide Hanım.
Öyle mi?
Evet.
<laughs> Tak bakalım bir yakışacak mı damat? Yine orada bir küçük altın var yine en azından.
Evet.
Ha?
Hı hı.
Yakıştı. Benim kuzuma ne yakışmaz? Ama Rümeysa'ma da yakışır mı? Yakışır vallahi. Anam sende de altın var.
Evet, çeyrek.
Ha, altın altın çeker mi göreceğiz şimdi. Kızlar şunu tutun bari ya, biriniz bir ucundan biriniz bir ucundan.
Takayım bir şey.
Ha. Şimdi burada enteresan bir durum var. Rümeysa size 3 puan verdi. Gamze Rümeysa'ya 1 puan verdi. O 1 puanlar çok şey değiştirdi biliyor musunuz? Haftanın birincisi Zahide Yetiş'le Mutfak Bahane'de tam altınlar kime gidiyor?
Bu haftanın birincisi her iki çiftimde oluyor. Altınları bölüyoruz her iki çiftimde birinci.
Yarışıyor eşler şahane, Zahide Yetiş'le başlıyor hadi. Mutfak bahane, mutfak bahane.
Bir dakika, Gamze ağlıyor.
Ama gel gel gel, boş ver, gel gel.
Dur bakayım.
Gel bebeğim gel, ağlama, niye ağlıyorsun? <laughs> Ağlanacak bir şey yok lan. Ağlanacak bir şey yok.
Aşkım ne oldu?
Bir tane altın bile alamadık. Ya ben diyordum ki en azından dedim bir altın alın bari yol paramızı karşılar diyorum.
Gidince alırız. Şşt, tamam var kızım yol paramız.
Bir şey söyleyeceğim. Onu ben hallederim. Tamam, bir sıkıntı yok.
Hayır.
Gamzem ama bak bir şey söyleyeceğim.
Yok ya, var var, sıkıntı yapıyor.
Sen şimdi niye ağlıyorsun?
Tamam tamam.
Ha?
Ya demek
Ağlanacak bir şey yok.
Aslında bir şey.
ki çok beceriksizmişiz yani.
Hayır, olur mu öyle şey?
Tamam kızım, tamam tamam bebeğim gel.
Sen gayet güzel yaptın. Bu bir yarışma hayatım.
Tamam, öyle bir şey yok. Sen buraya eğlenceye gelmedin. Biz seninle ne konuştuk yola çıktığımızda?
Evet.
Ama insan üzülüyor sonuçta kalbi.
Ya üzülme, boş ver. Boş ver. Güzel oldu, güzel.
Yoksa sizlik bir durum yok yani, sakın yanlış
Çok sevindim.
Hayır aşkım, benlik bir şey
anlamayın.
Tamam tamam gel.
yok ama ben üzülüyorum.
Gayet güzel oldu.
Ya sizlik de bir şey yoksa yani.
Ben çok sevindim yani.
Bir konuşun, biz de aynı durumdayız. Ona söyleyin, ona söyleyin.
Hiç ağlama, hiç ağlanacak bir şey yok.
Gerçekten yani.
Yani
Bak o kadar şeyin kameranın karşısında.
hayır, ben yani altınları alsın almasın hiç önemli değil.
Heh, gerek yok.
Gerçekten ikisi 3 verdi, 2 verdi veya onlar aynı puanı verdi.
Güzel oldu, boş ver.
Anlaştı. Yani hak ederek puan, bir şey söyleyeyim, siz hak ederek birinci olmadınız.
Biz mi anlaştık?
2 2'nin 4. Masalarda iyi, arkada hep kötü oluyor. Yani arkada dedim, yani burada oturduk. Yüzümüze güldüz, masada yüzümüze güldüz. Ama neymiş? 2. Yani 27-20 çok tesadüf bir puan. Bir ikincisi yani hak etmediniz. Yani hakkımı da helal etmiyorum.
Abi bir şey söyleyeyim mi?
Haram olsun.
Bak burası er meydanı. Kadılar yanlış yapabilir ama padişah ferman padişahındır abiciğim. Doğruyu gerçekten burada gözlemleyen, izlemleyen Zahide Hanım'dı. Gerçekten ona teşekkür ediyorum. Şükranlarımı sunuyorum. Burada Zahide Hanım gerçekten doğru olanı yaptı.
Çiğdem sen kazansaydın vallahi billahi ben çok sevinirdim. Niye böyle yapıyorsun?
Hayır bak ben senin altın, bak bir şey söyleyeyim.
Biz Ademlerle dışarıda bir kere olsun görüşmedik, konuşmadık.
Ben sen kazandın.
Konuştuk mu Rümeysa?
Hayır, hayır, hayır.
Asla.
Yani sizin birinci olmaz ya, çok yani saçma. Bence hak ederek al, hayır hak ederek almadı.
Canım benim, biz hak ettik.
Sen hak ederek almadın.
Biz hak ettik.
Ben yani ya çok yazık, hakkım haram
Vallahi ben hak ettim, abla da hak
Valla biz de
olsun.
etti.
hak ettik.
Hayır.
Biz hak ettik.
Bir tek burada sen kazansan diyor mu hak et? Ya, diyemedim.
Hayır bak ben kazanıp kazanma önemli değil.
Hak etmiş olacaktın. Tamam.
Yani önemli değil benim için.
Niye ama kalbimizi kırıyorsun hak etmedi diye.
Ama bak ama masada ya 2 20 ya bak belki de ben
Tamam canım, nasıl istersen öyle olsun.
Ben bir aldığım halde kazandım canım benim. Bir aldım. Bir almasaydım belki ben burada tek birinciydim.
ya seni kazan. Hayır siz burada ya kendi aranızda anlaştınız.
Vallahi tek ben burada
Ya ben kabul etmiyorum.
Aa, eğer kendi
birinciydim şu an.
Yani
aramızda anlaştıysak evimize gitmeye ermeyelim.
Ben bir yüzünden.
Bu kadar büyük söylüyorum.
Ben vallahi Rümeysa ile burada görüştüm, çıktık, bitti yani.
Hayır.
Bak kendi aramızda
Adamlar zaten gidiyorlar
O işi geç.
Ya
hemen.
O işi geç.
Rümeysalar otelde de kalmıyor ama.
Ben 5 verirdim abi.
Rümeysalar otelde de kalmıyor.
Anlaştıklarını düşünmüyorum.
Burada siz bir şey ispatlamaya çalışıyorsunuz ama aslında puanlar her şeyi açıklıyor.
Evet. Aynen.
Şimdi senin onlara 3 vermen 1 puan demek. Zaten 3 vermesen 2 verecektin. Artı 1 puan vermiş oldun. Neyi değiştirir? Hiçbir şeyi. Aslında burada değiştiren kim oldu
Çünkü yani anlaşarak yani 2
Burada
biliyor musunuz?
3 2 2 yani.
siz oldunuz.
Çiğdem.
Başka bir şey yok.
Burada siz oldunuz.
Hayır, ben genel olarak ben oldum ama asıl ikinizin birden birinci olmasını sağlayan Gamze oldu.
Evet.
Evet.
Eğer Gamze bir yerine 2 verseydi aslında Rümeysalar birinciydi.
Evet, tek başımıza birinciydik. Bunlar da yani söylenilmezdi.
Evet. Yani asıl siz onu görün yani. Asıl o değiştirdi. Ama tabii ki genel olarak ben hemen puanlarımı söyleyeyim. Dur onlar da eksik kalmasın. Size 9 verdim.
Teşekkür ederim Zahide Hanım.
Rümeysalara 8 verdim.
Evet.
Gönül ve Ahmet'e 10 verdim.
Tabii sizin puanınızın da etkisi olmuş.
Evet, değiştiren bu puandı ama ben 10 versem bile eğer Gamze 1'in 2 yapsaydı Rümeysalar birinci olacaktı. Yine de. Ama ben ideal, yani adalete inanırım. Gerçekten masaları güzeldi. Sizin de masanız çok güzeldi Çiğdem. Size 9 verdim. Peki bir müziğimizi duyabilir miyim ya? Özleyeceğim şimdi pazartesiye kadar. Gelsin müziğimiz. Sizi çok seviyoruz. Görüşmek üzere efendim.
Elinde oklava merdane, yarışıyor eşler şahane. Zahide Yetiş'le başlıyor hadi Mutfak Bahane, Mutfak Bahane.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.